Uyuyan devi uyandırdınız.
Ben de
Benim Mehmet, arkadaşları orada mısınız? Maaşı damısı kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Süslü Süleyman ve saz arkadaşları orada mısınız? Ama
bir mermiye bayıldım.
siz benim çocuklarımı üzdünüz. Siz beni küçültmek istediniz. Beni küçültemezsiniz. Beni kurban edemezsiniz. Kurban öküzlerden olur. Kurban deveden olur. Koyundan olur. Aslandan kurban olmaz. Biz aslanız aslan. Aslanız aslan. Aslanız aslan. Ulan kimsiniz sen?
Hadi hadi hadi.
Allah mısınız ulan siz? Köpek tasmasıyla gezeceksin. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim.